Niğde'de çöplerden kağıt toplayan iki çocuğun Türk bayrağı hassasiyeti görenleri duygulandırdı. Merkez Aşağı Kayabaşı Mahallesi Özbelde mevki Hastane yolunda çöpten kağıt toplayan iki Suriyeli çocuktan biri yerde gördüğü Türk bayraklarını tek tek topladı. Bayrağın birini yüksek yere kaldıran çocuk diğerlerini de eline alarak evine götürdü.
Bunlar çocuklar bayrağımızı aldı çöpten oraya taktı. Çok
Çocukların anlamlı davranışı bir vatandaş tarafından görüntülendi.
Bizim sitede.